I'ma light the shit up.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, YouTube kanalımdaki ilk e, sesli videomu çekiyorum diyebilirim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki Good Edgar videomuz e, adlı videomuzda bonus olarak dört kere zıplamıştım. E, videonun sonunda bonus, hatta bonus yazmışım böyle e, gülücük koyup. İşte onu arkadaşlar bugün nasıl dört kere zıplanır size onu göstereceğim. Arkadaşlar e, ilk adımımız giderken veya gelirken Michael'a zıplamak. Bakın giderken zıpladım, bir de gelirken gelirken zıpladım arkadaşlar. Bunu yapabiliyorsanız işiniz daha da kolaylaşır arkadaşlar. Birinci adımımız bu. Evet arkadaşlar, ikinci adımımız ise şu. Giderken iki kere zıplamak. Dur bir dakika. <laughs> Bro. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ee, ikinci adımımız da bu. Bir de gelirken yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, böyle de yapabiliyorsanız iki, işiniz kolaylaşır. Ve arkadaşlar en zor bölüme geldik. Üç kere zıplamak. Üç kere zıplamanız için arkadaşlar e, ultinizin olması gerek. E, hemen size ultimi ultiyle beraber üç kere zıplamayı göstereyim. Ama arkadaşlar eğer diyorsunuz ki ben ulti harcamayacağım diyorsanız hemen şunu bir öldürelim. Ben ulti harcamak istemiyorum diyorsanız şu köşede köşede gördüğünüz gibi köşelerde de zıplayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlar zaten köşede daha da kolaylaşır işiniz. Bakın bir, bir dakika <laughs> özür dilerim. Bir, lan ne oluyor bir dakika. Bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama diyorsunuz ki ha tamam ben ulti harcayacağım diyorsanız e, yine işiniz zorlaşır yani. Duvar köşelerde daha da kolay oluyor. Hemen size giderken de göstereyim. E, üç kere zıplamayı. Gördüğünüz gibi bu şekilde de üç kere zıplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, asıl olaya geldik. Dört kere zıplamak arkadaşlar. Dört kere zıplamak yani zor açıkçası. Dört kere zıplamayı arkadaşlar şimdi benim yaptığım gibi işte bu şekilde işte ulti atıp ondan sonra ultinin arkasına bir tane daha dinamit atıp falan yapamazsınız. Dört kere zıplamayı arkadaşlar e, köşelerde yapmanız gerekiyor. Duvar köşelerinde. Hemen size onu da göstereyim. Hemen şu robotu kırayım. Daha kolay görün. E, şeyde arkadaşlar şu şekilde bakın ateş ettiğim yerde öyle köşelerde yapmanız gerek arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, birinci adımımız e, şu şekilde hemen birinci dinamiti atıp ikinciyi atmak ve daha sonrasında ultiyi atmak arkadaşlar. Hemen göstereyim.
Bakın hemen birinci dinamit, ikinci dinamit, ulti, bir tane daha atıyorsunuz ve dört kere zıplamış oluyorsunuz. Hemen ben size duvar kenarında üç kere de zıplamayı da göstereyim ulti ile beraber. Hemen arkadaşlar basit zaten o. Şöyle bir ve bir dakika aynen. Evet arkadaşlar oldu gördüğünüz gibi. Ha diyorsanız ben dört kere zıplayacağım. üç kereyi babam da yapar, ninem de yapar diyorsanız. dört kere zıplayacağım diyorsanız hemen size dört kere zıplamayı da göstereyim. Şu şekilde birinci, bir dakika, ikinci, bir dakika. Ee, şu şekilde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü olmadı. Hemen arkadaşlar bana bir şans daha verin. Hemen şu şekilde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Ee, hemen birinci, ikinci, üçüncü. Aynen ultimiz yokmuş. Bir dakika. Hemen birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Arkadaşlar olmuyor şu anda. Brah Mahmut oldu. Evet tekrar yapalım. Bir, bir dakika. <laughs> Lan ne oluyor? Bir, iki, üç, dört, beş. Heh, dört oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit arkadaşlar, çalışarak her şeyi yapabilirsiniz. Kendinize yeter ki güvenin. Hemen videoya kapanış olarak da şöyle bir üç kere zıplar mıyız arkadaşlar? Duvar kenarında değil ama. Hemen gösteriyorum. Şurayı da açalım hatta. Havada kapatırız belki videoyu. Evet arkadaşlar gösteriyorum. Bir dakika özür dilerim. Hemen. Bir dakika. Evet. Ve kapanış olarak da üç kere zıpladık arkadaşlar. Hatta ben videoyu havada kapatıyorum.